Peygamberimiz buyurmuş ya, vücutta bir et parçası var. O düzeldiğinde tüm vücut düzelir. O bozulduğunda tüm vücut bozulur. Dikkat edin, o kalptir buyuruyor. Nasıl ki kalp vücudun padişahı, kalp düzeldiği zaman vücut düzeliyor. Aynı şekilde aile de toplumun çekirdeği ve insanın özel hayatının da kalbi. Aile bu zamanda önemli bir sorun halindedir. Bir insan kendi evinde huzursuzsa bu insanın iş hayatında da başarılı olması mümkün değil. Ailesinde huzursuzsa cemaat çalışmalarında da başarılı olması mümkün değil. Ailesinde huzursuzsa takva sahibi olması, manevi dereceler kat etmesi de, yükselmesi de mümkün değil. Ailesinde huzursuzsa psikolojisinin düzgün olması da mümkün değil. Aile huzuru öyle bir şey ki insanın başarısını ve başarısızlığını birinci derecede etkileyen bir etkendir. Eğer aile huzuru varsa insan her alanda başarılı olmaya başlar. Aile huzurumuzun sağlanması hem dünyevi işlerde hem uhrevi işlerde muvaffak olmak, başarılı olmakta temel bir esastır. Huzursuz bir insan, her gün karısıyla kavgalı, tartışmalı bir insan, namazdan da bir lezzet almaz. Kitap okumaktan da lezzet almaz. Kur'an okumaktan da lezzet almaz. Oruç tutsa ondan da lezzet almaz. Ama evinde mutluluk olan, huzur olan bir insan her yaptığı işten lezzet alır. Yani önce olayın ehemmiyetini ortaya koymalıyız. Yani birçok şeyi etkileyen bir sebep. Önce bunun iyi anlaşılması lazım. Kadının kocasına karşı yapması gerekenleri yapmaması ya da erkeğin karısına karşı yapması gerekenleri yapmaması, ikisi de mühim sebeptir. İslam'ın tayin etmiş olduğu vazifeleri her ikisi de diğerine karşı yerine getirmiş olsaydı bu böyle olmayacaktı. Boşanmalar da azalacaktı, kavgalar da azalacaktı, huzursuzluklar da, başarısızlıklar da azalacaktı.